Akika kurbanı nedir? İlk başta bunu anlatmaya çalışalım. İslam medeniyetinde çocuk doğduktan yedi gün sonra kesilen kurbana akika kurbanı ismi verilir. Esasında İslam kültürüne, medeniyetine akika kurbanı diye yerleşmiş olan bu kurban türü, İslam gelmeden önce cahiliye toplumunda, yani Arapların kendi arasında akika kurbanı diye bildikleri, onların kültüründe de olan bir kurban türüydü. İslamiyet geldikten sonra bu kurban türünü benimsemiş, kültürüne, medeniyetine, örfüne, fıkhına yerleştirmiş ve buna akika ismini vermiş ve bu şekilde devam etmiş. Bu Davud'un rivayet ettiği sahih bir hadiste Ümmü Kurs radıyallahu anha isimli sahabiye şöyle buyurmaktadır. Anil gulami şatan ve anil cariyeti şatun. Erkek çocuğa iki kurban, kız çocuğa bir kurban kesilir. Yine Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste Bureyde radıyallahu anha şöyle buyurmaktadır. Biz cahiliyede çocuklar adına kurban kestiğimizde o kurbanın kanını çocukların alnına sürerdik. İslam cahiliyeden akikayı aldığında, kültürüne yerleştirdiğinde esasında akikada belirli başlıklı değişiklikler yaptı. Mesela cahiliyede kız adına kurban kesilmezdi. Ama İslam kız çocuğuna da kurban, yani akika kurbanı kestirmekle birlikte akika kurbanını bir nevi değiştirmiştir. Hakeza yine akika kurbanı cahiliyede kesildiğinde çocukların kanını, kurbanın kanını çocukların alnına sürerlerdi. İslam ise böyle bir şeyi kaldırıyor ve ekseri ulemaya göre akikanın kanını çocukların alnına sürmek mekruhtur. Dolayısıyla cahiliyede var olan, İslamiyet'e de cahiliyeden gelmiş olan bu kurban türü akika ismiyle İslam kültüründe, medeniyetinde var olmaya devam etmiş ve belli başlı değişimlerle birlikte İslamiyet'e kazandırılmıştır. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.